Sarı lacivertli kulüpten bir şekilde yollarını ayıran çoğu isim patlama yaşıyor ve Armindo Bruma paylaşılamıyor. Fenerbahçe'nin ocak ayında Portekiz'in Braga takımına kiraladığı Bruma'da sürpriz bir gelişme yaşandı. Harika performans gösterdiği Braga'da forma giyip 18 maçta 4 gol, 6 asist üreten Portekizli futbolcuya iki kulüpten birden teklif geldi. Bruma'nın performansından memnun olan Braga, oyuncuyu kadrosunda tutmak isterken Porto'da bonservisiyle satın almak için harekete geçti. Fenerbahçe, Bruma'nın satışından 5 milyon euro civarında gelir beklerken özellikle Porto'nun bu transferde çok istekli olduğu ve düşünülen parayı hemen ödemeye hazır olduğu belirtildi. Fenerbahçe, PSV ile yaptığı anlaşma gereği ocak ayında Bruma'nın bonservisini 4,2 milyon euroya satın alıp futbolcuyu Braga'ya kiralık olarak göndermişti. Eğer sarı lacivertliler Bruma'dan para kazanırsa emin olun bu bir transfer başarısıdır. Öte yandan Altay Bayındır'ın bel fıtığı ameliyatı sonrası Fenerbahçe'de kaleyi devralan İrfan Can Eğribayat oynadığı oyunla yüzleri güldürüyor. Taraftar bağrına basıyor. Sezon başında Göztepe'den kiralanan 24 yaşındaki file bekçisi ayağına gelen fırsatı iyi kullandı ve kendisine formayı veren teknik direktör patron Jesus'u ve camiayı mahcup etmedi. Bu sezon ligde 6, Türkiye Kupası'nda 3 karşılaşmada eldivenleri giyen 24 yaşındaki oyuncu mevkidaşı Altay'ın yokluğunu aratmadı. Kalesine gelen 27 şutun 19'una geçit vermedi ve %70 kurtarış başarısı sağladı. 10 gole engel olamayan İrfan Can bunların iki tanesini penaltıdan ağlarında gördü.